Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizi Facebook, Twitter ve Instagram'dan takip etmenizi rica ediyoruz. Destekleriniz bizim için çok önemli. Biz bugün sokakta neyi sorduk? Yeni bakanımız, yeni Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Lütfi Elvan hakkındaki düşüncelerini sorduk. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Lütfi Elvan'ı tanıyor musunuz?
Hemşerimiz, kendisi şu an Ermenekli. İyi bir bürokrat olduğunu düşünüyorum. Ülkemiz için hayırlı olsun inşallah.
Dayı sorun. Sorun dayı.
Anlamazsın zaten. Anlamıyorsun, gönüllerinden çıkarıyorsun çabuk kalbinden zalim.
Neyse, röportajı başka yerde yapsanız.
Yeni Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Lütfi Elvan'ı tanıyor musunuz?
Tanımıyorum efendim. Teşekkür ederim. Benden bu kadar.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Güle güle.
Bence de ülkemiz için hayırlı olsun diyorum. Ahmet abi gerekeni söyledi zaten.
Dünya ekonomisinde 40 ayrı ülkeye ihracat yapıyoruz. Bu dolar kurundan ve diğer oyunlardan yoruluyoruz, zorlanıyoruz. Bunu çözelim. Tanıdığımız kadarıyla iyi bir beyefendi. Daha önceki bürokratlardan, eski siyasetçilerden diye tanıyoruz. İnşallah hayırlı olur tüm memleket adına, tüm dünya adına.
Bir fark yok. Ülke sadece 5 tane zengin elinde. Başka hiçbir şey yok yani. Berat Albayrak'tan fark yok. Hani ülke zaten kötü de iyice kötüye gidecek. Yani bu sistem değişmez. CHP'de gelse değişmez. MHP'de, Saadet'te, HDP'de. Bunların hepsi düzen partisi. Yani zengini kaydırıyorlar, işte patronları, işçiler, proletarya eziliyor. O yüzden tek çare işçilerin örgütlenip iktidara gelmesi. Başka bir şekilde çözülmez bu. Bunun da tek yolu Türkiye Komünist Partisi.
Tanıyorum. Yani gelen gideni aratır gibi görünüyor. Ekonomiyle ilgili çok fazla deneyiminin olmadığını biliyoruz. İyi üniversitelerde eğitim almış ama ekonomi biraz deneyim gerektirir. O şekilde düşünüyorum.
Tanırım, Ermenekli benim hemşerim. Severiz. Vallahi inşallah vatana millete hayırlı olur.
Daha önce kendisi Ulaştırma Bakanlığı yapmıştı. Oradan tanıyorum sadece. Evet. Açıkçası bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum aslında.
Evet biliyorum. Eski Ulaştırma Bakanı'ydı. Bugün araştırdım zaten kendisini. Amerika'da yüksek lisans yapmış, master yapmış İngiltere'de. Donanımlı birisi zaten TBMM'de Bütçe Komisyonu'nun başkanıydı. Yani biliyorum, memleketimiz için hayırlı olmasını dilerim.
Hayır. Yok, tanımıyorum.
Hiç duymadınız.
Hiç duymadım. Yeni mi atanmış? Evet. Damattan sonra herhalde. Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Tanımıyorum.
Tanımıyor musunuz?
Tanıyoruz.
Lütfen.
Evet. Bugün Maliye Bakanımız oldu.
Evet.
Konyalı kendisi. Pek bir fikrim yok.
Konya'nın neresinde?
Konya'nın yakın bir ilçesiydi de. Bugün duydum da hatırlamıyorum. İlçesini hatırlamıyorum.
Yani yapabilir mi?
Yapar. Daha önce de galiba bir görev vermişlerdi. Yapar diye düşünüyorum.
Tanımıyorum.
Yeni Hazine ve Maliye
Yok, tanımıyorum abi.
İsmini biliyorum sadece. Hakkında araştırmak lazım. Dün bugün gördüm aslında. Hani bakalım ona nasıl birisi, bir böyle bir geçmişine falan bir bakmak gerekiyor da tam bir tanıdığım değil yani. Tanımıyorum.
Konya'nın yeni Maliye Bakanı galiba.
Yok,
Kim? Ha, Türkiye'nin mi? Ha, anladım yani ne hakkında soruyorsunuz yani? Yok, hiç tanımıyoruz yani.
Yani çalacak mı çalmayacak mı gibilerinden mi? Yani ismini daha önce duymuştum. Bugün de gördüm. Sima olarak biliyorum ama hiç öyle bir araştırıp kimdir nedir ne değildir bilmiyorum. Bakacağız yani. İnşallah iyi birisi olur. İnşallah çalmaz. <laughs> Rica ederim.
Yok, tanımıyorum açıkçası.
Daha önce Kalkınma Bakanı'ydı.
Yok, tanımıyorum.
Bilmiyorsunuz.
O yüzden yorum yapamayacağım.
İsmini duydum da şahsen olarak şeyini, karakterini bilmiyorum.
Kalkınma Bakanı'ydı eskiden.
Onu Kalkınma Bakanı değil mi? Evet.
Yok, tanımıyorum. O beni tanıyor mu?
Eski Kalkınma Bakanımız Mersin Milletvekili.
Doğrudur. Bilmiyorum, tanımıyorum ya. Haberim yok yani. İstifa ettiğini biliyorum da Berat Albayrak'ı tanımıyorum onu.
Tanırım. Çok bakan da oldu. Başka görevlerde de görev yaptı. Ama benim için iyi de fazla iyi değil. Ha, kim olur diye sorarsanız benim tahminim 2001 krizindeki şeyler, krizden sonra gelen bakanlar, krizden önceki bakanlar. Onlar gelse daha iyi olur. Mesela bir tanesi vardı, unuttum, ondan söyleyemedim ya, aklımda da.
Hayır, tanımıyorum.
Hiç duymadınız.
Duymadım. Haberle ilgilenmiyorum. Koronadan dolayı hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Evet, güzel çekin. <laughs> Sağ olun, iyi akşamlar.
Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Lütfi Elvan. Tanıyor musunuz?
Twitter'dan biraz tanıyorum kendisini.
Yapabilir mi sizce?
Yani peşin hüküm konuşmak tabii biraz doğru olmaz. Ama biraz kötünün iyisi gözüyle bakıyorum.
Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Lütfi Elvan oldu. Tanıyor musunuz?
Tanımıyorum. Duymadım ablacığım.
Bugün atandı.
İşte yeni duydum vallahi. Aynen.
Yok, hiç tanımıyorum.
Kendisi hemşerim, Ermenekli. Ermenekli. Severiz, iyi bir insan. Olumlu yani. İnşallah olur. Berat Albayrak'tan iyi olur yani.
Duyduk, bilmiyoruz.
Tanımıyorum.
Daha önce hiç duymadınız.
Duymadım.
Hiç duymadım. Hatırlamıyorum.
Hayır, tanımıyorum. Hiç duymadım.
Eskiden Kalkınma Bakanı'ydı. Mersin Milletvekili.
Hiç duymadım. Ama hayırlı uğurlu olsun derim yani.
Lütfi Elvan'ı tanıyorum. Konyalı, sessiz bir adam. Konyalı olması lazım. Ben öyle biliyorum. Konyalı olması.
Mersin Milletvekiliydi.
Karaman Ermenekli ya. Ermenekli bunun zamanında Konya'ya bağlı.
Konyalı yalnız. Yani ben öyle biliyorum. Lütfi Elvan'ı yapar. Yapar, efendi olan. Efendi olan ama işte nasıl devraldı? Çok pis devraldı. Aşırı bir devraldı. Hani işinden çıkar mı çıkamaz mı onu bilemiyorum yani. Damat bizi duman etti. Damat mahvetti bizi. Hastayım dedi, çıktı piyasanın işin içinden. Lütfi Elvan'a verdiler ama Allah'ım işi gücü zor inşallah. Başarır güzel abi. Yapacak ne var? Yapacak bir şey yok. Devlet bizim, millet bizim. Ha, milletin güzel insan yani. İnşallah başarır. Adamın kafasını kurdalamazsa başarırlar. Ama kafasını kurdalarsa sakat yine fırlama olur.
Sonu damat gibi mi olur?
Vallahi damat gibi mi olur bilmiyorum vallahi. İnşallah olmaz.
İnşallah. İnşallah bir şey olmaz güzel abim ya. İnşallah. Ne diyelim yani. Ben teşekkür ederim.
O eskilerden o. Tanırım ben, tanırım. O çok iyi bir insan. Ama ben şeyi çok düşünüyorum. Albayrak neden istifa etti? Bunun altında muhakkak bir olay var. Yoksa durup dururken istifa etmesi, efendime söyleyeyim, üstelik de aile bireylerinden kan bağları var. Kan bağı var her şeyden önce. Tayyip Erdoğan kızının eşi ve bugüne kadar çok güzel hizmetler yapmış bir genç. Ben çok seviyordum onu. Genç, dinamik bir çocuk. Ama bunun altında muhakkak bir şey arasak mı, aramasak mı diye düşünüyorum. Geriye dönüş de yok. Ailevi bir sorun mudur acaba? Kayınpederinle anlaşamadı mı? Ama hiç onu da tahmin etmiyorum. Muhakkak bir şey vardır, sebep vardır. Kendi sağlığını söylüyor. Sağlığım yüzünden diyor bu işten ayrıldım diyor. Acaba ne kadar doğru, ne kadar geçerli? Ama işte vatanımıza, milletimize hayırlı olsun yeni bakan. İnşallah. Ya ekonominin düzelmesi, ben buna çok gülüyorum ya. Mesela muhalefetin, efendim ekonomi berbat. Bir de üstelik insanları aşağılıyorlar ya. Yok millet aç, millet fakir, millet evine ekmek götüremiyor. Ya bu Türkiye'de kim evine ekmek götüremiyor? Ha söylesenize, ben 74 yaşındayım, emekli vatandaşım. Hala çalışan bir adamım, müzisyenim. Bugün gazinolar açık olsa, kafeler açık olmuş olsa, düğün salonları açık olsa gidip çalışacağım. Kimi iş yok. Ha işi beğenmeyenler var. İş yok diye bir şey yok ama iş beğenmeyenler var. Kendi kulüplerine göre iş arayan adamlar var. Ne demekmiş iş yok? Ya bir kere bunlar mantıklı, mantık harici. Dünyada ekonomi çökmüş vaziyette. Amerika gibi bir ülkede ekonomi çökmüş vaziyette. Avrupa'da deseniz öyle. Asya'da deseniz öyle. Efendim ülkede ekonomi düşmüş. Ya düşer tabii kardeşim. Pandemi var. Millet çalışamıyor. Bakın açık yerleri, ben İstanbulluyum kendim. Benim hanım Konyalı. Ben ondan burada oturuyorum. 74 yaşındayım ben. Açık yerleri bile saat 10'a kadar indirdiler. Neden? Sırf bu pandeminin bitmesi için. Hani hepimiz dua ediyoruz ki bu pandemi bitsin de eski halimize dönelim. Ama eski halimize dönmek için de ben şimdiden söylüyorum bir 10 yıl ister. Açık söyleyeyim. Hani gençler için. Belki de 10 yıl belki. Çünkü eski halimize dönemeyiz. Bugün virüs, koronavirüs çıkar. Covid-19 çıkar. Yarın öbür gün bakarsınız başka bir hastalık çıkar. Bunların tedbirlerini illaki devlet alıyor mu? Alıyor. Daha ne yapacak? Ben hani AKP'yi korumuyorum. Ama duruma bakıyorum. Bakın şuraya. Şu pastaneye bakıyor musunuz? Görüyor musunuz? Suratta maske var mı? Yok. Var mı? Yok. Hala insanlar bir şeyi düşünüyorlar. Hadi canım böyle hastalık mı olur? Böyle bir hastalık yok. Bu hastalığın adı grip diyor. Bugün de bilim kurulundan Mehmet Bey'di galiba profesör. Haberlerde şunu söyledi. Bu da yeni bir virüsün bulaşması. Neymiş o? Tuvaletten bulaşıyormuş. Ya bu insanlar şaşırdı artık. Yani insanlar da şaşırdı. Nereden? Ağzımızı burnumuzu kapıyoruz. Girmesi. Kulak ne olacak? Kulaktan girmeyecek mi? Yani bu Allah, ben sana bir şey söyleyeyim mi kızım? Vatanımızı, milletimizi Allah korusun. Yani bu işler düzelir mi, düzelmez mi artık Allah'a kalmış bir iş. Yani ben çok üzüldüm Berat Albayrak'ın ayrıldığına çok üzüldüm. Çünkü genç, dinamik, çalışkan bir aile babası.
Efendime söyleyeyim, işlerine sadık. Böyle bir gencin ayrılmasına ben şahsen üzüldüm.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Peki TV.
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 Peki TV.